Mehdi göreve başladığında gökten nida gelecek hadisi de çok meşhur bir hadistir. Daha doğrusu çok meşhur bir yalan hadistir. Gerçi ben bu konulara uzun videolarda değinmiştim ama bazıları uzun video seyretmiyor. Ki aslında asıl vehameti anlattığım uzun videolardır. Bu kısa videoları başlığıyla beraber yazmak, insanları uyandırmak adına iyi bir strateji olabilir diye düşünerek kısa kısa da bu konulardan bahsedeceğim. Birçok hadiste olduğu gibi bu hadisi de uyduran, kendisi de bir proje olan Cübbeli Ahmet Hoca denilen zatın bu konuyla ilgili söylediklerine bakalım.
Sen dedim üzerinde bir bulut peyda olacak. İnne haze racüle Mehdi fetih. O buluttan nida gelecek. Bütün dünya aynı anda işitecek. Bu adam Mehdi'dir, buna tabi olun. Zaten böyle bir bulut, böyle bir sesi duyduk mu uyarız, zorlamana lüzum yok dedim. Şimdi
Eğer sadıklardan, doğru söyleyenlerden isen bize melekleri getirmeliydin. Biz melekleri ancak hak ile indiririz. O zaman da onlara hiç mühlet verilmez. Hicr suresi 7-8. Bakın En'am suresi 8. Ona bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Eğer bir melek indirseydik elbette iş bitirilmiş olurdu da sonra kendilerine göz açtırılmazdı. Onlar kendilerine meleklerin gelmesini mi ya da Rabbinin gelmesini mi veya Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Oysa Rabbinin bazı ayetlerinin geleceği gün daha önce iman etmemiş veya imanıyla bir hayır kazanmamış kimseye o günkü imanı yarar sağlamaz. De ki bekleyin, şüphesiz biz de beklemekteyiz. Cübbeli Ahmet bu ayetleri bilmiyor olamaz. Kaldı ki bahsettiği konu gökten nida gelmesi insanın iman sınavına da aykırı. İnsanın birinci sınavı imandır. Allah varlığını açıktan gösterdiği anda zaten iman sınavı ortadan kalkar. Mehdi'ye gelince mi yani her şey değişti? Onca yıl Kur'an, Hazreti Musa, İsa, Hazreti Muhammed vesaire, yani bu kadar peygamber geldi gitti, hepsinin insanlara anlattığı şey imanla ilgili konuydu. Cübbeli elbette bunları biliyor ama bildiği halde böyle anlatıyor. İşte burada sizlerin bir şeyi görmesi lazım. Bu sıradan bir hurafe değil. Bu işin içinde başka bir iş var. Uzun videolarda da zaten asıl meselenin ne olduğunu da anlatmaya çalışıyorum. Allah milletimizin tez zamanında gözünü açsın da büyük fitnenin ne olduğunu inşallah herkes anlasın. Az evvel melekler gökten nida ediyordu. Bakın şimdi kim nida ediyor?
şu anda Mekke'dedir, çıkmıştır, ilanını yapmıştır, biatlar başlamıştır. Bütün dünya halkına nida ediyor Allah. Ey insanlar, çabuk Mekke'ye koşun.
Birinde gökten melekler nida ediyordu, birinden Allah nida etti. Burada da kendisi birden minbere çıkıyor ve kendisini kendisi ilan ediyor. Hani bırakın herkesin farklı farklı bir şey anlatmasını. Bir kişi kendi içinde de kendi anlatımında da 3 ayrı çelişki koyuyor ortaya. Çünkü bu böyle bir şeyi ne kadar sulandırırsanız o kadar kaybolur.
Ona ve Resulüne itaat etmeye devam etmenizi emretti. Ve tuhimahel Kur'an. Kur'an'ın canlı tuttuğu, diri tutulmasını emrettiği şeyleri ihya etmenizi, takva, haramlardan sakınma hususunda birbirinize destekçi olmanızı emretti. Ve sizi bu hakka ve hakikate davet ediyorum. Evet diye ilk hutbesi de budur. Ondan sonra onun dönemi başlıyor.
Şimdi
Gördüğünüz 3 ayrı Mehdi'nin çıkış tarzı ve üstelik Kur'an'a da aykırı. Bazıları da var, ben böyle cübbeliyle ilgili konuları gösterince yok onu seviyormuş, yok medreselerde yetişmiş, yok çok fedakarlık etmiş, şuymuş buymuş. Siz Rabbinizi, dininizi kendiniz sevemiyor musunuz? Ya da siz Rabbinizi, dininizi cübbeliyle beraber mi seviyorsunuz? Nerede okursa okusun, ne anlatırsa anlatsın. Sonunda başka bir proje için siz Osmanlı'nın nasıl yıkıldığını unuttunuz herhalde. Yani bizim aramıza girip de bizi devirmek için dededen toruna sabreden neler neler gördü bu millet. Mutlaka aşı olalım, aşı olmayanları da bu hususta uyaralım. Milyonlarca takipçi, herkes onu takip ediyor, dinliyor. Yapılan manipülasyon devlet içinde, sosyal medyada, dini kanatta, aşı olanlar ve aşı olmayanlar üzerinde. Bu bir manipülasyon dönemi. Deccal yalan demek. İşte buna dikkat edilmesi gerekiyordu. Hedefler saptırıldı ve millet uçurumun kenarına getirildi. Mesele bu. Ve hep anlamanızı istediğim şey şu. Mehdi de bu konunun delilleriyle gelecekti. Mehdi ne kadar çok tanınmazsa, Mehdi ne kadar itibarsızlaşırsa o kadar iyiydi. Oyun bu. Deccal ateşi su olarak gösterir. Hadiste geçtiği gibi ateşin su olarak gösterilmesi, yani aşılar. Ve dikkat edin sosyal medyaya şu anda. Sosyal medyada Mehdi bahsinden video çeken, video anlatan bütün YouTube kullanıcılarına bakın. Onlar da bu yalan hadisleri destekliyor. Bunun yanında aşı olun da diyorlar. Benden doğruyu söylemesi, doğru yolu göstermesi, sizlerden de akletmesi. Allah hakkı gördüğü halde fısıltıların, ön yargıların, kuşku kuruntu peşinden gidenlerin kalbini çevirsin. Duamız, temennimiz budur.